yetmiş ila yüz kırk yıl arası değişir bu kıyafetler. May Tekstil'in sahipleri Müjgan Pulcuoğlu, rahmetli Oktay Pulcuoğlu müzeye bağışladılar. Biz de e, sergiliyoruz.
Ha, buraya. Başka.
Oraya da girebiliriz.
Evet, tamam.
Sıkıntı yok. Buraya da girebiliriz. Problem yok. Burada Osmanlı konağı anlatılmaya çalışılmış. Osmanlı konağı şöyle hem geniş aile hem de zengin bir Osmanlı konağında aile nasıl yaşıyordu? Şimdiki ailelerimiz nasıl daha çok çekirdek aile değil mi? Anne, baba ve çocuktan oluşur. Ama bakın dede, nine, torun, oğul. Bu tip zengin konaklarda bir de evin hizmetçisi, hizmetlisi olurmuş. Mor elbiseyle tasvir edilen hanım evin hizmetlisi, evin hanımı yani e, beyin eşi de yan tarafta. Oraya da bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Evin haremi, yatak odası yan taraf.
Çocuğa bak. Evet. Geçti mi abi?
Böyle devam edelim kısaca bahsedeyim. Evet, burası Hafsa Sultan ve Kültür Odası. Bir hastalığa yakalanır. Daha önce vermiş olan kaynaklarda belirttiğimiz doktoru Merkez Efendi'den yardım ister. Merkez Efendi de bir ilaç hazırlar. Onu sonradan biz mesir macunu olarak biliyoruz. İyileştikten sonra da bu şifanın bütün Osmanlı tebaasına dağıtılması emrini, fermanını Merkez Efendi'ye vermiştir. Her senede bildiğiniz üzere mesir şenlikleri kutlanır ama Covid nedeniyle tabii son iki senedir yapılamıyor.
Kaç kaç oldu sene? Dört.
Efendim?
Kaç yüzyıl oldu şu an?
Aşağı yukarı beş, dört, oradan beş, dört yüz yılı geçti.
Geçti.
Geçti diyebiliriz, evet.
dört yüz altmışlarda falan herhalde.
Evet, evet, evet. Son odamıza geçelim.
Orijinal.
Buyurun.
Evet. Milli mücadele.
Evet, Milli Mücadele Odası artık bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi aralığına geldik. Kabataslak. Milli Mücadele Dönemi odası. Tabii ki Ulu Önderimiz, Milli Mücadele Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Milli Mücadele'ye bu yöreden destek vermiş belli başlı kahramanlarımızı görüyorsunuz. Gördesli Makbule Hanım bin dokuz yüz iki Gördes doğumludur kendisi. E, işgal sırasında evlenmiştir. Kocası Usturumcalı Halil Efe'dir. Bir askerdir, komutandır Halil Efe. E, şöyle anlatır kaynaklar. Savaşırken e, tabii o da e, gözünü kırpmadan bu vatan için desteğini esirgememiştir. Bir Yunan pususu sırasında en ön safta savaşırken Başından vurularak şehit edildiği söylenir Gördesli Makbule Hanım'ın. Kaynaklarda Kınalı Efe, Makbule Efe olarak da geçer. İbrahim Ethem Bey, Demirci Kaymakamı, Demirci Akıncıları Birliği'nin kurucusu kendisi. Demirci Akıncıları Birliği nedir? Ee, bizim Kuvayi Milliye ordularımız düzensiz ordulardı. Biz bölgesel olarak des-, e, işgale karşı geliyorduk. Bu düzensiz orduları bir arada toplamaya çalışmıştır İbrahim Ethem Bey Demirci Akıncıları Birliği'ni kurarak ve, e, en büyük etkisi Yunan askerlerine gelen bu bölgede yardımı engelleyerek, sabote ederek Yunan ordusunun bu bölgede zayıflamasına yol açar ve milli mücadelenin bu bölgede kazanılmasında çok etkin rol oynar. Yine Müftü Ahmet Alim Efendi, savaşın fetvasını veren müftü, e, halkı örgütleyici, işgale karşı durulması gerektiğini devamlı fetvalarında ve vaazlarında söylemiştir. Yunan diplomasisi tarafından o kadar tehlikeli görülmüştür ki başına ödül konulmuştur ve buradan ayrılmak zorunda kalır Müftü Ahmet Alim Efendi. İstanbul'da bir helvacı dükkanı açar, e, paravan olarak. Yine desteğini esirgemez, yardım eder. Parti Pehlivan, kendisi, e, güreşçi. Parti lakabı o dönem dağıtılan, güreşlerde dağıtılan ödüllere deniyormuş. Sürekli birinci olduğundan bu partiyi de Mehmet aldı, bu parti ödülü de Mehmet aldı diye parti olarak kalmış lakabı. Burada gardiyanlık görevini yaparken e, tabii işgal sırasında on dört tane mahkumu bile isteye hapishaneden kaçırıp kendi çetesini kurduğu söylenir Parti Pehlivan'ın. E, İstiklal Madalyası'yla şereflendirilmiş bir askerdir aynı zamanda. Makbule Hanım'ın, Gördesli Makbule Hanım'ın eşi Usturumcalı Halil Efe Bey'le müfre-, müfreze komutanlığı yapmıştır ve birçok Saruhan'daki, Manisa'daki kasabayı ve köyü yağmadan kurtardığı anlatılır Parti Pehlivan'ın. Son olarak milli mücadele önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal. E, onun hakkında ne desek hafif ve havada kalacaktır. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin diyelim. Beni dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.
Evet. Biz çok teşekkür ederiz.
Hocam biz teşekkür ederiz ya.
Allah razı olsun.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek, sağ olun.
Müthiş oldu.
Sağ olun.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.